B T C'de yukarıda yüz altı sekiz yüz şimdi geçilemiyor. Aslında asıl mesele yüz altı sekiz yüzün yukarı yönlü kırılamamasından kaynaklı. İç datalarında ise dikkat edilmesi gereken, bakın burada yüz yedileri de göstermiş, hatta yüz yedi küsürleri geri çekilme yüzleri bulabilir. Şimdi pozitif hava devam ediyor ama pozitif havanın devam edip etmemesi aslında Trump'ın bu söylediklerini yapabilmesiyle alakalı. Genelde bunları kriz olarak kullanıyor Trump ve işine yaradığını düşünüyorum. Yani burada dikkat edilecek nokta bu. Şimdi şu nokta, altında anlattığım bir nokta vardı. Bir boğum dediğimiz bir hikaye var biliyorsunuz. Bu bir sert hareket boğumudur. Aslında normalde şuradan itibaren sert hareket yukarı denemiş. Artık bir haber mi geldi, bir haber söylentisi mi oldu bilmiyorum ama gece saatlerinde olmuş. Yani sonuç itibariyle buradaki boğuma baktığımızda bu sert hareket eğer aşağı olursa yüzleri bulabilir. Yani dikkatli olmanızda fayda var. Yani şuradan şurayı bulabilme ihtimali çok yüksek. Diğer konu ise Ethereum. Ethereum zaten dikkat edilmesi gereken noktada. Onda da bir boğum var. Ama Ethereum kaçı görmüş? üç bin altı yüz elliyi görmüş. Zaten dün de konuştuğumuz üç bin altı yüz seksen ne? üç bin altı yüz elli bandıydı. Ama üç bin beş yüzlere kadar sarkıttı. Eğer üç bin beş yüzü kırsaydı üç bin üç yüz altmış bir diye ifade ettiğim nokta şu anda üç bin iki yüz elli üçlerde. Yani üç bin iki yüz elli üçlere gelir eğer şuradaki üç bin beş yüz otuz yedinin altında görüyorsanız. O yüzden bugün ve bir iki gün dikkatli olmakta fayda var.